Gelelim balıklara. Son burcumuz bitmek üzere hemen. Bir kere Satürn'le Neptün'den bir kurtuluyorsunuz. O sizi bir mahvettiler beraber işbirliği içinde, bir ne olduğunuzu bilemediniz. Sabah uyandınız Uranüs'te misiniz, Jüpiter'de misiniz bilemediniz. Bir fenalıklar, bir haller. Bir yönsüzlük, hele ki Aralık ayı çok daha zorlayıcıydı bence. Kendinizi size işe yaramaz hissettirir, emeklerinizi boşa çıkmış gibi hissettirir, ne yapsanız olmuyormuş gibi hissettirir. Böyle bir kötü tarafları var bu ikisinin. Şimdi önce Ocak sonunda Neptün'den, sonra 14 Şubat'ta Satürn'den bir kurtulacaksınız. Çünkü Neptün sizin modern astrolojide yönetici gezegeniniz ama sizi çok mayıştırır, çok kurban rolüne sokar, çok adanmışlık hissettirir. Olmayacak insanlara da merhamet göstertir ve kullanılmanıza vesile olur maalesef uç, uç taraflarda. Şimdi artık o dönemler bitti. Satürn Koç'a geçecek, para kazanmak için çok uğraşacaksınız. Mücadele edeceksiniz. Ben size tüyoyu vereyim. Girişimcilik, öncü olmak, bir şeyi ilk yapan kişi olmak size çok para kazandırabilir bu süreçte. Kimsenin aklına gelmeyen şeylerin üzerinden gidin. Mesela benim bir arkadaşım, şaka yapmıyorum, bu bez çantayı ilk daha o çıkardı, biliyor musunuz? Ben hayret ettim o kızın zekasına. Boğaya ikizlerdi, ayı da aslan. İlk defa bu bez çantalar poşet paralı olduğu hafta gitti hemen fabrikayla konuştu ve çıkarttı. Ben böyle insanlara bayılıyorum. İşte bunun gibi fikir olsun size. Bir şeyi ilk defa yapmak size para kazandıracak. Alışılmış yöntemleri bir kenara bırakın demiyorum ama ek olarak kimsenin yapmadığı şeyleri yapın. Bu arada balıkların zaten doğuştan para evleri koçtur. Koç da bir şeyi ilk defa yapmak ve öncü olmak demek. Aslında özellikle yükseleniniz balıksa hele, siz hep bir şeyleri ilk yapan kişi olmaktan para kazanırsınız. Yükseleniniz başaksa 8. eviniz yine aynı şey. Dolayısıyla ilk defa kimsenin aklına gelmeyen orijinal fikirlerle para kazanacağınızın farkında olun. Bu bir. Pes etmek yok. Hayali ihracat yok. Gidip bilmeyen, işi bilmeyen insanlarla kandırılmak da yok. Buna da çok dikkat ediyorsunuz. Ve size bu sene doğru insanlara sınır koymak, hak eden insanlara yumuşak davranmak. Niye bu Satürn-Neptün kavuşumu biraz da bunu söylüyor. Bu dengeyi çok iyi kurarsanız hem maddi olarak kazanacak hem de özgüveninizin arttığını göreceksiniz. Eğer para kazanmak istiyorsanız balık etkililer, lütfen kimsenin aklına gelmeyen fikir ve projeler üzerinde durmaya çalışın. Ve yumuşak bir diliniz olsun. İşinizde çok kararlı olun ama insanları duygusal olarak mutlu eden konulara yönelin. Mesela duygusal olarak beni ne mutlu eder? Şu Mickey Mouse'lar beni çok mutlu ediyor. Oyuncaklar. Yani insanların duygularına ne hitap eder? Buralar size para ve gelir getirecek. Eğer bunu beceremezseniz evet para sıkıntısı çekme ihtimaliniz var. O yüzden bu tüyoları vermek istedim. Bu sene yılın ilk yarısında çocuklarının mürüvvetini görmek, çocuk sahibi olmak, nişanlanmak, aşık olmak, duygusal meselelerde yılın en şanslı burcusunuz.
İkinci yarıda da iş bulmak, iş kurmak, işinizi büyütmek konusunda yılın en şanslı burcusunuz. Hatta işinizde büyümeniz sizin güzel bir aile yuva düzeni kurmanıza da vesile olabilir. Efendim.